Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Yavuz Denen.
Aleykümselam abi. Aleykümselam. Ya bakıyor.
Niye bağırıyor bu hayvanlar?
Yem vereceğiz ya.
Saat mi geldi?
Birazdan.
Oo, kolyelere bak, kolyeleri çok güzel.
O numaralarla takip ediyoruz onları.
Dolu mu boş mu bu şimdi?
Bunlar boş grup sol taraf.
Ha, otuz dört sıfır bir doksan bir. Oo, tuzu nasıl yemişler?
Onu içtikleri.
Aslında bir sanat eseri gibi olmuş. Sen bunu heykel diye de satarsın.
<laughs>
Aa, bak şu koç Necdet Tik gibi duruyor.
O iki tane var ondan. O bizi hem dövüyor hem seviyor. Bak hemen gelir o vurmaya.
Adı ne?
Necdet Diç.
<laughs> Bunun adı o mu?
Tabii. Bunu önce azıcık döveceksin içeri girince sana vurmayacak. Yoksa perişan ediyor.
Aa, onu çok sevmişler. Öyle alıştırmışlar o zaman.
Bir tane daha var ondan.
Bunlar hangi grup?
Burası boş grubu ama burada da çok gebe var. Yarın muayene yapacağız. Ultrasona sokacağız.
Ha, bak şu geve.
Var var orada çok.
Sağdan, ooo, şu ortadakine bak ya, ona ultrasona gerek kalmamış ya. Flashing grubu mu bu?
Evet.
Rota flashing mi kullandın burada?
Rota flashing.
Memnun musun rota yemden?
Memnunuz, sıkıntı yok. Yıllardır kullanıyoruz. Hem kullanıp hem satıyoruz.
Evet. Ya yıllardır ben kullanıyorum. Sen seyrediyorsun yandan.
Yok abi, kaç yıl önce sen
Sen üretime gireli ne kadar oldu ya?
sen bize geldiğinde başladık rotaya.
Evet.
Satıyorduk. Şimdi kendi çiftliğimizde kullanıyoruz.
Kim öğretti size rotayı?
Senden öğrendik.
Ben eskiden hiç öyle sen ben ben falan demezdim ama bundan sonra <laughs> biraz diyeceğiz galiba ya.
<laughs> Senden öğrendik.
Bu, bu kim?
Oğlum Ömer.
Evet maşallah.
<laughs> Tut bakayım.
Ömer'i şöyle yukarıdan aşağı doğru A, kamera almıyor lan.
Dur bakayım. Almıyor değil mi?
Düşün ki sen iri bir adamsın.
Evet.
Dur oğlum biraz daha gitme. Vallahi kadraj yeni, yeni aldı ya, inan ki bak.
Abi ne yaptın sen de ya? Hay maşallah.
Evet şu anda bak. Videoyu seyrederken görürsün.
Avukat olacak şimdi, şeyi öğrensin.
Avukat mı?
Hukuk okuyor. Şimdi buradaki...
Lan bırak hukuku sen, önce çoban olsun.
Tamam işte önce çobanlığı öğrenecek.
Bu ne bu?
Ona ikinci Necdet'lik.
Ya öbür koç varken bu biraz şey olmuş ya.
O bunu bastırdı zaten bunu.
Necdet Tik'in bakımsız hali.
Bak bu da dövüyor bak.
Ne bu kafayı yan çevirdi?
Bu da vuracak işte. İkisi de.
Ulan iyi kötü ben anlarım lan bu işten.
Bak.
Bak anladı kuvvetimi.
Tabii.
Ha ha gel. Gel. Gel.
Bunlar bizi girdi mi içine perişan ediyor.
Yerim o kulaklarınızı sizin be.
Nasıl vuruyorlar?
Yeniyor mu kulakları?
He? Vuruyorlar.
Bu grup ne abi? Şuradaki adamın kafasına bak. Çok kalın kafalı ya.
Fransızlar olması lazım. Bunlar koçlar abi.
Ha, bak teorisi iyi Ömer'in. Fransız diyor. Şu İlde Frans'ın adını değiştirelim. İldo Turco falan filan. <laughs>
<laughs>
İlde Trakya falan.
Bak suyu iç, içtiklerini görüyor musun? Dana sulu hani nasıl içiyorlar diye. Gayet rahat içiyorlar.
Şimdi bak bu sulukta bir özellik var. Birincisi paslanmaz çelik.
Evet.
İkincisi devrilebilir suluk.
Evet.
Üçüncüsü sığır için de geçerli. Bu koyunda da işe yarıyor. Ee, suluk bir kaidenin üstünde duruyor.
Evet. Direkt betonda değil.
Evet, hayvan o kaideye bastığında suluğun içine ayaklarıyla atlama olayı azalıyor.
Evet.
Suluk montajında üreticilerin buna dikkat etmesini bekliyoruz. Yani bu iyi bir uygulama, doğru bir uygulama. Hakikaten sulukların şahaneymiş abi.
İş yapıyor ya.
İki grubun ortasında.
Tabii sular orada.
Ha, şurada da var şeyde.
Muhammed abi yardım et.
Buradaki padokların da çok güzel. Muhammed hayırlı sabahlar, kolay gelsin.
Bunlar ki? Gebe. Selam.
Bak. Daha boş padoklarım var. Buraları üretip dolduracağım.
Evet.
Evet inşallah burayı full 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 fullün fullü.
Kendi, kendi içimizden büyüyeceğiz inşallah.
Adanalı Fatih'le fuardaydık. Bir şey konuşuyorduk. Bir arabadan bahis konusu olmuştu.
Hı.
Fullün fullüymüş dedim. Çocuk iki gün güldü. <laughs> Abi fullün fullü nasıl oluyor diye.
<laughs> Full. Full artı full.
Heh.
<laughs>
Sen de buranın burayı fullün fullü yaparsın herhalde.
Full artı full.
Motosikletler falan, bisikletler. Oo, vallahi. Gübre sıyırgısı geliyor. Burada kanala iniyor. Kanaldan
Evet. Pompayla basıyorum.
ot deposunun altına bir hayvan kantarı, bir rampa. Geniş bir avlun var. Güzel bir bahçeli ev var.
Oraya kuzu bölümü yapacağız oraya.
Şu temeli atılı yere.
Evet.
Evet inşallah güzel olur.
Tertip düzen çok güzel. Çocuk adam, eleman çok tertipli.
Maşallah.
Gübre pompan yemliklerin. Gübrenin taşıması burada açık kanal usulü. Bir gün bunu da anlatırız. Bunun derinliğinin ölçüsü var.
Anlatalım.
Ee, işte yüksekliği, genişliği, belli yerlerde engel var.
Ha, hayat kurtarıyor bu ya.
Şimdi iPhone'u olan zengin midir? Ama gübre pompası olan çiftçi zengindir diye.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Evet. Burada mesela Rota'nın kuzu yemi var.
Evet.
Bölgesinde çok iddialı. Gerdan G diye. Bir tane torbayı şuraya alsana abi, gösterelim.
Bu süt yemi. Açık vardır aslında.
Koyunlar için arpa ezmesi kullanıyorsun yanında.
Evet. Evet evet. Bundan da yetmiş seksen gram günlük hayvan başı. Bu işte.
Teknolojik bir yem. Soya fasulyesi küspesi var içinde.
Ağırlık o. Evet.
Gerekli olan diğer etkincil maddeler var. Üretici için büyük kolaylık.
Çok. Biz çok rahat ediyoruz ya.
İkiz kuzuların beslenmesinde
Koyunların kondisyonunu görüyorsun.
evet.
yetmiş gram deyince insanlar gülüyor. Arpayı herkes biliyor zaten. Biz hayvan başı günlük bir kilo arpa veriyoruz.
Evet. Ama kimi hayvan tüy yiyor, neden yiyor? Ya kuzu doğurdu ama çelimsiz oldu.
Evet, vitamin, mineral eksik. Evet.
Neden? Bunlar neden oluyor?
Eksikliğinden işte, bu yemlerin eksikliğinden.
Evet. Doğurdu, tekrar kilo kaybetmemesi lazım. Gebe kalması lazım.
Evet.
Bir şeylerin iyi gitmesi lazım.
Gırtlaktan sağlam vitamin, mineral, enerji, protein dengesini yaparsan sorun yok hayvanlarda.
Ketozis mesela koyunlarda doğum öncesi de şekillenebiliyor. Çok fazla kalsiyum, fosfor dengesini bozarsan prolapsus oluşuyor, kaslar çalışmıyor.
Evet, pancarı, evet, yoncayı, pancayı.
Bunlar üzerinde bir profesyonel destek almak lazım, tavsiyelerde bulunmak lazım.
Aynen öyle. Var bizde sağ olsun bir arkadaşımız.
Koyun, koyun hayvanını en kötü malzemeleri sindirebilen bir hayvan olarak tanıyoruz.
Evet.
Aslında bir nimet yani bu. Ezmen de çok güzelmiş. on numara beş yıldız ya.
Pleke.
Depon da iyi, tertip düzen maşallah. Sana on numara beş yıldız verdik bugün.
Geçtik mi sınavı?
Doğumlar olduğunda gene dün akşam kuzuları çekmiştik. Bugün çiftliğin genel görüntüsünü çektik.
Evet. Kış yoncamız da var.
Kış yoncası, evet, bu Ocak ayında biçilmiş bir yonca.
Tamam. Biraz nemliydi, açtık ama yanmadan kuruttuk. Çok da güzel oldu.
Evet.
Yeşilliğini kaybetmedi yani.
Az ben de görüneyim şu videoda ya.
Öyle mi? <laughs>
Selam verelim, ondan sonra bitirelim.
Aleykümselam.